Abi ne haber? <laughs> İyi Allah'a şükür, nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyi. Sorayım sana gündem. Gündem konuşuyoruz.
Açık mı?
Açık ülke gündemiyle alakalı konuşuyoruz abi.
Konuşalım hadi.
Gündemde birçok şey var. Biz seninle daha önce çok konuştuk.
Ülkenin
Yine gündem karışık. Birçok şey geldi. Birçok şey gelişti üzerine. Önce Öcalan mevzusu var abi. Bunu sorayım sana. Ne düşünüyorsun bu konuda?
şimdi Öcalan çıkmalı. İmamoğlu tutuklanmalı. Çünkü Ümit Özdağ tutuklanmalı. Çünkü bu süreci baltalayacak olan adam bunlar. Ve buradan en fazla çıktı sağlayacak adam bunlar olarak görüyor AK Parti. Biz bu çıkar sağlayacak. Oy kazanacak olan adamlar kimler? Ümit Özdağ'la Ekrem'i hırsız diye veya teröriste yardım yatakçı diye atarız diyorlar. Sırrı Süreyya Önder. Geçmiş olsun diyelim, her ne kadar iyi bir partide de kötü bir partide de olsa o kendi görüşü. Ama bu ülkenin hem sanatına hem siyasetine güzel yön veren adamlardan birisi. Şu an hasta, geçmiş olsun demek düşer bize. Ama yapıcı bir siyaset. Her ne kadar DEM Parti, HDP vesaire benim tasvip etmediğim bir parti de olsa yapıcı bir adamdı Sırrı Süreyya. İnşallah da iyileşir. Yapıcı bir adam olarak Türk siyasetinde görürüz. Ama bu adam yeri geldi terörist oldu. Yeri geldi meclis başkanı oldu. Başkanlık yaptı meclise. Bu adam Kürt de değil ama terörist dendi. Kürt siyasetinde önderlik yapıyor. Her ne kadar HDP siyasal bir genel parti de görünsek Kürt kesimini temsil eden bir partiydi. AK Parti her zaman ayağını dolananları alıyor. Bakın bir hikaye var. Zamanında aslanlar durmadan öküz sürüsüne saldırıp her gün birer tanesini parçalıyormuş. Ve anlaşalım diyor. Aslında biz size saldırmak istemiyoruz ve öküzler de birbiriyle artık kenetleniyor. Birbirimizi korursak diyor onlar bizim boynuz darbemize karşı gelemez. Birlikte oluyorlar. 5-6 tane aslan sakatlanıyor. Ayağı topal oluyor. Bilmem ne oluyor. Birinin kafa göz parçalanıyor derken kör kalıyor falan derken boynuz darbesiyle ya diyor biz bu öküzleri bir şekilde kandıralım ki yiyelim karnımız doysun. Ne yapalım? Ya diyor siz sarı öküzü bize verin. Anlaşalım. Sarı öküzü aslında bakın diyor biz size barış ilan edeceğiz. Sarı öküzü verin bize. Anlaşalım. Güzel güzel geçinelim. Bize diyor aslında gözümüzü boyayan o. İlk önce sarı öküzü arıyorlar. Ondan sonra kırmızı kuyruğu verin diyorlar. Ondan sonra kızıl kuyruğu verin diyorlar. Ondan sonra şu bu derken bir bakıyorlar yine azalmışlar. Ya biz nerede yanlış yaptık diyor. Biz şurada yanlış yaptık diyor biri. Sarı öküzü vermeyecektik ta en başta. Şimdi İmamoğlu cezaevine girdiğinde ülke çalkalandı mı? Çalkalandı. Doğru mu? Doğru değil mi? Biz sarı öküzü vermeyecektik abi. Biz sarı öküzü ne zaman verdik biliyor musunuz? İlker Başbuğ bu memleketin genelkurmay başkanı iken Tutuklandı mı? Teröriste cezaevine atıldı mı? Sen kimsin de benim askerime, başkomutanıma, genelkurmay başkanıma teröristlikle itham ediyorsun dediğinde Fethullah Gülen ya da AK Parti. Benim için hepsi beraber. Fethullah da bir, benim gözümde AK Parti de bir. Her ne kadar Fethullah terör örgütü deniyorsa bugün, ben zamanında size bakın döndürün kayıtları. Bir gün zamanı gelecek ben Fethullahçı değilim diye herkes birbiriyle kavga edecek dedim. Şu an ben Fethullahçı değildim zaten diye kavga ediyorlar. Bakın öyle bir zaman gelecek ki ben AK Partili değildim zaten diye insanlar birbiriyle kavga edecek.
Bugünleri görürüz diyorsun.
Göreceğiz. Hem çok da değil. Çok yakın. Zaten bunlar zalimler sonunun geldiğini anlayınca zulmünü artırır diyor ünlü bir düşünür. Artık patates soğanla da kandıramıyorsun. Odun kömür makarnayla da kandıramıyorsun. Bakın eskiden Türk siyasetinde bir hedef vardı. Birisi derdi ki ben size gelecek vaat ediyorum. Güzel, rahat bir gelecek vaat ediyorum derdi Sosyalist Partili. Atıyorum Ecevit veya İnönü. Arkasından Süleyman Demirel ben size bir ev anahtarı vereceğim diyordu. Arkasından Turgut Özal da diyor ben bir ev bir araba anahtarı vereceğim. <laughs> Evi arabayı vereceğim diyen Turgut Özal iktidara geliyordu. Rahat bir gelecek vaat eden Ecevit ya muhalefette kalıyordu ya baraj altında kalıyordu. Bakın bu ülke her zaman şovmen siyasetçileri sever. Şu an Türk siyasetinde en iyi şovu kim yapıyor? Kim yapıyor?
Tartışılır bu.
Ha, sence kim yapıyor?
Abi şu an genelde iktidar partisi tabii.
Yani iktidar partisi ve onun yol verdiği Süleyman Soylu, Hakan Fidan şu an. Süleyman Soylu daha düne kadar İmamoğlu teröristleri besliyor diyor muydu belediyede? 700 tane 800 tane diyordu. Ulan daha da 150 tane şehirde 150 tane terörist bırakmadım diyor. Övünüyorsun. Sadece Büyükşehir Belediyesi'nde 700 tane var diye iftira atıyordun zamanında Süleyman Soylu olarak. Madem 700 tane terörist vardı, mahkemedeki ifadesinde ne dedi? O siyaseten söylenmiş bir yalandı dedi. Ya bakın yalancı siyaseti, şovmen siyaseti bizim Türk halkımız seviyor. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bu ülkenin yalan siyaseti, şovmen siyasetini sevdiği müddetçe bir yere gelebilme şansı yok. Dolar şimdi ben sana daha önce dedim dolar 10 liraya geçecek dedim. Geçmez abi ya falan dedim. 20 liraya geçecek dedim, geçmez abi. 40 liraya da geçecek dedim. Bir ara 41-42'yi gördü. Şimdi 37-38'lerde geziyor. Bak dolar var ya 60 liraya da geçecek böyle giderse. Çünkü senin ülkende üretilen bir şey yok. Bir tek Suriyeli mülteci üretebiliyorsun. Onlar da kendi arasında yürüyor. Sana gerek duymadan. Anlatabildim mi? Yani başka üreyen bir şey yok. Başka üretebildiğim bir şey yok. SİHA, İHA bilmem ne. Tamam kardeşim SİHA, İHA üretiyoruz, satıyoruz. Milyonlarca dolar geliyor, milyarlarca dolar geliyor. Tamam geliyor. Madem bu ülkeye bir dolar girdisi oluyor, döviz niye düşmüyor? Tavan üstüne tavan. Ya şu an tarihin en kötü anını yaşıyor Türk lirası.
Merkez Bankası bugün yine faiz yükseltti.
Ya yükseltiyor. İmamoğlu'nun alındığı gün 12 milyar dolar para alışı satışı oluyor.
6 lira düşükten alınıyor, 6 lira yüksekten satılıyor. Yani arada bu 6 lira 12 milyar dolarda 72 milyar Türk lirası yapar. İmamoğlu'na iftira atıyorlar 560 milyar dolar para götürdü diye. Ya adam 360 milyon lira mı 160 milyon lira mı neydi tam hatırlamıyorum. Pandemide sanatçılara işsiz kaldılar diye yardım dağıtmış. Pandemide sen nasıl konser yaptın diye adamı sorunun biri de buymuş. Yani ya diyor ki ben sanatçılara yardım ettim. Sahne yapamayan vesaire. O zaman şimdi şu da böyle bir şey var. İmamoğlu 5'er bin lira dağıttıysa Mansur Yavaş 15'er bin lira dağıttı. O zaman şey daha büyük bir sorun. Mansur Yavaş daha büyük bir sorun, daha büyük bir terörist olarak yakında yargılanabilir. Zaten bakın bu ülkede artık şu oluştu. Eskiden oylar çalındı mı, çalınmadı mı? Acaba AK Parti kaç tane oy çaldı? Sandıkta kaç tane mühürlü oy, mühürsüz oy geldi, gezdi, gitti falan diye. Her seçimden sonra bunları tartışmadık mı bu ülkede? Artık AK Parti işin kolayını buldu. Adayları çalıyor, işi kökten çözüyor. Artık adayları çalıyor adam. Anlatabildim mi? Ya yapılacak olan bu. Bakın bugün Beykoz Belediye Başkan Vekilini de aldılar. O da tutuklandı. Adam ya başkan vekili olarak ya da karşıda rakip olarak kimi görüyorsa alıyor abi. Anladın mı? Ya bakın işte Cumhuriyet rejimini özleyeceğiz. O Sedat Peker zamanında bas bas diyordu ya başkanlık sistemi gelmeli. Şimdi Cumhuriyet rejimini özlüyor gurbet elde. Anlatabildim mi? Bakın kullandılar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin önde gelen adamlarını kullandılar. Milliyetçi Hareket Partisi daha düne kadar HDP terörist parti, DEM'le hareket eden teröristtir demiyor muydu CHP'ye? Ve şu an DEM'le beraber Öcalan'ı tahliye etmek için görüşmeler yapan kim? Ben miyim? Milliyetçi Hareket Partisi. Bakın yapmayın. Yani bu ülkenin artık milliyetçiliği ayaklar altına harbiden alındı. Zamanında dendi. Şimdi
Dediğiniz gibi şimdi MHP'nin ve AK Parti'nin çizgisini aslında hepimiz biliyoruz. Yani MHP özellikle milliyetçiliğiyle bilinen bir parti ama işte geldiğimiz durumda şu an işte İmralı'ya çağrılar yapılıyor. Yani bir takım siyaset bilimciler de bunun altında başka nedenlerin olduğunu, yani aslında meselenin çözüm olmadığını öne sürüyorlar.
bakın ben çok büyük bir siyasetçi veya tarihçi değilim. Evet. Ama şunu gördük. Yıllarca şunu gördük. Neyi gördük? Bu ülkede sağ partiler geldi, hortumladı, kasayı boşalttı, gitti. Ecevit geldi, derledi, topladı. Mustafa Kemal zamanında diyorsun ki 1 TL 4 dolara bedelmiş. Ecevit zamanında 1 TL 2 dolara bedeldi. Şimdi yani bizim 38 liramız 1 dolar almıyor. Bizi bu kadar fakirleştirmiş. Bu kadar fakirle. Bakın eskiden harbiden bir asgari ücretle 17 tane çeyrek altın alıyordu. Şimdi 4 tane alıyor değil mi? Her ay asgari ücretlinin 13 tane çeyrek altını hangi iktidar çaldı kardeşim? Bu 23 senede oldu. Asgari ücretlinin her ay, ben şimdi senden 13 tane çeyrek altın alsam, geriye ödemesem. Ne dersin benim hakkımda?
Ne dersin?
Yani yolsuz, soyguncu, hırsız herhalde derim yani.
Senden ödünç alacağım ben. 13 tane çeyrek altın ver Hasan, benim ödemem var, borcum var dedim. Senden 13 tane çeyrek altın aldım. Atıyorum bugün 6'şer bin lira mı? 80 bin liraya yakın para yapıyor. Aldım, ödemedim geriye.
Ne derim, hırsız yani bu adam. Güvenilmez derim.
Dolandırıcı dersin, hırsız dersin, sözünleri bir adam değil. Ya abi her ay 13 tane çalıyor AK Parti cebimizden. Bunlar yönetti, bunlar bu ülkeyi bu hale getirdi. Niye demiyorsun abi? Ve dediğinde de sokağa döktüğünde de 225 tane veya 280 tane çocuğu niye cezaevine atıyorlar? Çünkü bakın, bunların bildiği tek şey, diktatör rejimler baş kaldıranların başını hemen koparır. Ya cezaevine atar, zindanda çürütür ya da onu susturur. Niye siz bir sabah vakti evinizden alınıyorsunuz, çoluğunuz çocuğunuz mis gibi sıcacık yatağınızda uyurken kışın defalarca alındınız. Hadi yazın sıcak yatak <laughs> önemli değil, her yerde yatılır falan.
Geçtiğimiz günlerde bir girdim nezarete.
<laughs> Yani ya geçen de gittiniz geldiniz. Yani bakın niye? Bunlar bakın ha kulağınızı çekerim modudur. Artık eskiden Türk Ceza Kanunu, Türk halkının 86 milyon değildik biz. 55 milyonduk. AK Parti iktidara gelmeden önce. Ben inanıyorum ki Türk halkı 55 milyondan 65 milyon anca olmuştur. Bu 20 milyon kim abi? 85-86 milyon insanız diyoruz. Abi 55 milyondan hadi biz 20 senede 65 milyon olduk diyelim. Abi bu 20 milyon kim abi? O 20 milyon senin 13 tane çeyrek altını çalanlar işte. Her ay 13 tane çeyrek altını senin evinden çalıyorlar. Benim evimden çalıyorlar. Ahmet'in evinden, Mehmet'in evinden çalıyorlar kardeşim. Ali fakirleşiyor. Ahmet, Mehmet, Hasan, Cemil fakirleşiyor. Anlatabildim mi? 13 tane çeyrek altınımızı Türk siyasetçiler ve mülteciler çalıyor her ay. Her ay çalıyor bizim. Ya evimizden alıp gidiyorlar. Ya bak, daha önce bir şey söylemiştim. Eskiden insanlar uzun bir yerde tatil yaptığında yatak odasına girer, oradaki altının pırlantası, ziyneti yerinde duruyor mu diye bakıyordu. Artık insanlarda altın pırlanta kalmadığı için mutfağına giriyor, zeytinin şu kadardı, o kadar yerinde duruyor mu? Peynirin bu kadardı, bu kadar yerinde duruyor mu diye bakıyor. Çünkü niye? Alım gücü gerçekten azaldı. Ya bir kilo peynir 400-500 lira. Kaliteli bir peynir yiyeyim desem. Gerçi kaliteli peynir yiyecek millet de ağızda bırakmadılar da ağzı tadı da bırakmadılar. Yani öyle bir iktidar oldu ki bu. Derhal bu siyasetin temizlenmesi lazım. Fesat düşünen, bakın her ne kadar siyasi görüşüm birleşmese de Sırrı Süreyya Önder gibi yapıcı insanlar gelmesi lazım. Eleştirmeye tahammülü olan insanların gelmesi lazım. Hasan beni eleştirebilmeli, ben Hasan'ı eleştirebilmeliyim. Anlatabildim mi? Demokrasi bu. Laik düzende içki içen orada içkisini içebilmeli. Namaz kılan da şurada seccadesini yayıp kıbleye doğru namazını kılabilmeli. Laik düzen bu. Milleti buna laik düzene hep pis bir düzen, ahlaksız bir düzen, kötü bir düzen, karaktersiz bir düzen gibi. Atatürk'ü de ayyaş gibi anlattılar. Kardeşim adam madem bu kadar ayyaştı da her cephede, her cenkte nasıl birinci çıktı? Bak Peygamber Efendimiz bile kaybettiği savaş var. Mustafa Kemal Atatürk'ün kaybettiği savaş yok. Anlatabildim mi? Benim kimse, tamam mı?
Hazreti Muhammed iyi bir din adamı ve bizim dini önderimiz. Mustafa Kemal Atatürk de iyi bir başkomutan, iyi bir baş öğretmen. Bizim hem öğretmenlikte liderimiz hem komutanlıkta liderimiz. Bak herkes yerini bilecek. Hazreti Muhammed'le Hazreti Osman'la Hazreti Ali ile bile yıllarca mezhep kavgası yaptırdılar bize. Bekir'le. Doğru mu? Mezhep kavgası yaptırdılar. Mezhep kavgası bitti. Laz, Çerkez ırk kavgası başlattılar. Anlatabildim mi? Laz, Çerkez ırk kavgası bitti. Şimdi sağ sol kavgası başlattılar. Sağ sol kavgası bitti. Milletini seven, milletini sevmeyen kavgası başladı. O demli diyenler, o terörist diyenler, şimdi demle kol kola bilmem ne diyenler, şimdi fazlasıyla kol kolalar, iç içeler, dış içeler. Waffle yiyorlar. Demokrasiyi tayin etmeye çalışıyorlar. Çay kahve içiyorlar. Nescafe içiyorlar. Demokrasi konuşuyorlar. Öcalan'ın yanına gidip geliyorlar. Akıl hocası adam. Beşir Atalay dediğin adam ya bu memlekette İçişleri Bakanı iken özgürlükçü düşünce lideri dedi Öcalan için. Ve İçişleri Bakanı iken söyledi bunu. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Ve bu arada da Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'u cezaevine attılar. Terörist diye. Çıktı adam. Tuncay Özkan Cumhuriyet yürüyüşlerini ilk başlatan adamdı. 6,5 sene cezaevinde kaldı. Kızı girdiğinde üniversitede kazandığında baba kazandım diyemedi. Kızı üniversiteden mezun oldu, baba mezun oldum diyemedi. Ve bu kız üniversitede dereceli birinci öğrenci diye konuşma yaptığında bas bas masaya vura vura, kürsüye vura vura konuştu. Benim babam nerede? Neden tutuklu? Niye daha hala iddianamesi hazır değil diye. Ya Türk siyasetinde 6 sene, 6,5 sene iddianamesi hazırlanmayan, bakın sevmiyorum. Siyasi görüşünü sevmiyorum. Yine söyleyeyim, ben HDP ve DEM'i sevmiyorum. Siyasi görüş olarak birlik Selahattin Demirtaş'ın hala bir iddianamesi hazır değil. Anlatabiliyor muyum? Bak ben sevmiyorum. Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğiz dedi ya. Bir defa bir mitingde söyledi galiba. Ve ona bakarsan Recep Tayyip Erdoğan da Fethullah Gülen'i her yerde övdü. Beşir Atalay özgürlükçü düşünce lideri dedi Öcalan'a. E sen şu an Öcalan'ı idol bir adam olarak önder diyor. Kim diyor? Devlet Bahçeli. Ulu önder diyor. Yani neyin önderi kardeşim? Yani vatan hainliğinin önderliğini yapmış adam. Benim önderim diyemez ya. Hele bunu Milliyetçi Hareket Partisi, ülkücüyüm diyen, milliyetçiyim diyen bir parti asla... Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir ideolojisi kalmadı bu ülkede. Yine söylüyorum, defalarca söyledim. Milliyetçi Hareket Partisi bir tek ideolojisi var. Getir Bilal'i, al Hilal'i, al Hilal'i, getir Bilal'i diyordu ya. Hilal'i de getirmeden, Bilal'i de getirmeden her şeyle beraber AK Parti'nin içine girdi. Ve yine söylüyorum. Kılıçdaroğlu da bu memleketin en büyük AK Partilisi. Zamanında İmamoğlu'nu ya da Mansur Yavaş aday gösterseydi şu an bu vatan hainliklerini yapılanların idam yeniden gündeme gelmeli mi gelmemeli mi bunu konuşuyordu Türkiye. İmamoğlu çaldı mı çalmadı mı değil. Şimdi bunlarla bizi oyalıyorlar. Bunlarla bizi basit bir şekilde oyalıyorlar. İmamoğlu çalmış. Madem ki İmamoğlu çaldı, hırsız, yargılanıyor. Kardeşim Melih Gökçek'i de Bülent Arınç ihbar etti. Parsel parsel sattı dedi. O zaman Melih Gökçek'ten başlayalım yargılamaya.
Menderes Türel hakkında da bir sürü şey söylendi. Yargılasınlar. Yargılasınlar abi. İmamoğlu da yargılansın. Melih Gökçek kim? Bak Kadir Toptaş mezarda. Onun başkan vekili de alınsın bugün. Beykoz Belediye Başkan Vekili alınıyor ya. Kadir Toptaş'ın başkan vekili de alınsın mesela. Anlatabiliyor muyum? Ya adaletin çubuğunu veya sopasını işine geldiğini vur, işine gelmediğini sen benim canımsın diye kullanma yani. Bu adalet çubuğu herkese lazım. Yarın da en fazla yine söylüyorum. Zamanında Fethullahçılara lazım oldu ya. AK Partililere lazım. En fazla da bu adaletin sopası AK Partililere lazım olacak. Bugün hoyratça kullanmasınlar. Yarın en büyük acıyı yine. Kamer Genç ne dedi? 2009'daki meclis konuşmasında. Dikkat edin dedi, bu Fethullah Gülen nasıl bir adam, ne edelim? Araştırma.
Üzerine yürüdüler tabii.
Ya mecliste dedi kardeşim, bir dedi kamuoyu araştırması yapalım dedi. Bir mecliste bir fezleke hazırlayalım dedi. Bu Fethullah Gülen kimdir? Bu kadar parayı nereden bulmuş? Ne yapıyor? Ne ediyor? Araştıralım dedi. Adamın üstüne yürüdüler. Düzgün konuş dediler Hoca Efendi hakkında dediler. Şimdi terörist diyorlar o adama. Zamanında da Öcalan'ı terörist dediler. Şimdi affedeceğiz diye uğraşıyorlar. Demlilere terörist dediler. Şimdi birlikte siyaset yapıyorlar. Artık Türk halkının bunları, bu oyunları çözmesi lazım. Ama çözemezler. Çünkü niye? 100 tane kanal varsa 98'i belli bir kitleye hizmet ediyor. Senin RTÜK dediğin kurum, TRT dediğin kurum sadece bir partiye hizmet ediyor. Tamam, bir partiye hizmet ediyor da kardeşim, Büyük Birlik ne hizmet alıyor? MHP ne hizmet alıyor? Hüdapar ne hizmet alıyor? Hüdapar da terörist diyorlardı değil mi? Hizbullahçıları da terörist. Şimdi onlarla da beraber siyaset ortağı. Doğru mu? Yani şu an ittifak ortağı değiller mi? Öyleler. Yani Büyük Birlik, Hüdapar, Milliyetçi Hareket, bak partilere bak. Allah'ım, ne bileyim Şampiyonlar Ligi gibi. Ya böyle bir şey yok. Biri Real Madrid, biri Barcelona, biri Arsenal.
Bu düzenin değişmesi, düzelmesi gerekiyor dediniz. Seçimlerden bahsettiniz. Şu anda muhalefetin ana gündemi erken seçim. Tabii olsun mu olmasın mı tartışmaları var ve aday tartışması var bir yandan da.
Sen koltuğun gidecek. Çoluğun çocuğunun bütün siyasi rantı, hayatı, maddi, manevi, ticari rantı duracak. Sen ister misin siyasette lider, tek adamsın, istediğin adamı içeriye attırıyorsun, istediğin adamı dışarıya çıkarttırıyorsun. Sen şu an bu elindeki büyük gücü kaybetmek ister misin? Şu an siyasette erken seçim olsa, bakın bunu Ecevit gibi düzgün adamlar yapar. Arkadaşlar 60 kuruştan dolar 6-0 atıldığını bahsediyorum bakın. 600 bin liradan dolar 1 milyon 250 oldu. Bir günde devalüasyon yaşadı bu ülke. Ecevit gibi dürüst bir adam dedi ki ben bir şeyler eksik yaptım galiba dedi. Erken seçim kararı aldı. Devalüasyondan sonra. Anlatabiliyor muyum? Şu an devalüasyonun en babası yaşanıyor. Şu an devalüasyonun en büyüğü yaşanıyor. Dürüst bir adam Ecevit erken seçime gitti.
Ecevit gibi dürüst bir adam var mı erken seçim? Yiğit bir adam var mı erken seçime gidebilecek?
Bunun için önce bu kötü gidişatın kabul edilmesi gerekiyor ki şu an onu da görmüyoruz. Gayet iyiyiz, uçuyoruz, kaçıyoruz gibi şeyler de duyuyoruz bir yandan.
Hayır, söylüyorlar. Şu an küresel kriz bizi bekliyor. Yenge diyor porsiyonları küçültün. O biri diyor kendinizi hazırlayın, kriz geliyor falan filan. Herkes söylüyor bir şeyler. Artık kimse inkar edemiyor kötü bir gidişat olduğunu. Ya arkadaşlar bakın, herkes burada bana bak. Ablana sorsan kaç paraya oturuyor kirada? 20 bin lira. Aldığı maaş 22 bin lira. Elektrik su 4 bin de geldi 24. Aradaki farkı 2 bin lirayı kim verecek ablaya? Kim verecek sana aradaki farkı 2 bin lirayı? Sen yurt dışından geliyorsun galiba. Şiveden belli. Doğru, size çok güzel. 2000 euroyu bozdurursun 85-90 bin liraya. Ha, fark etmez. 2000 euro değildir ama 650 euro çocuk desteğim vardır. 650 euro kira desteğim vardır. Onlar Türkiye'de yok ama. Bakın onlar Türkiye'de yok. Anlatabiliyor muyum? Onlar Türkiye'de yok. Dolayısıyla bu ülkede kira desteği yok. Doğru mu? Var mı? Var mı? Vardı, ben mi bilmiyorum. Bir memur kira, ha lojman desteği vardı, bilmem ne vardı. Çoğu lojmanlar satıldı ama. Biliyorsunuz değil mi? Kızılcahamam lojmanlarını da satacaktı reisim. Özel arabaları da satacaktı. 22 sene 20 sene dokunulmazlığı da kaldıracağım demişti. Şu an dokunulmazlık en büyük zırhları. Anlatabiliyor muyum? Yani yargılanamaz kardeşim. Ya Türk halkını ayaklar altına aldım, Türklüğü ayaklar altına aldım dediler mi? Dediler. Normalde en büyük hakaret midir bu halka?
Türk milleti, evet.
Öcalan'a en büyük teröriste, en büyük teröriste. Hala şu an günümüzde övgüler yağdırıyorlar mı? MHP, AKP, Barış Elçisi diyoruz.
Barış elçisi.
Yani onlar diyor, ben demiyorum da diyorlar. Terörist ya bunlar. Abi bak, istediği adam istediği zaman şahmat ediyorlar. Anlatabiliyor muyum? İstediği adam istediği zaman. Çünkü niye? Kardeşim 98 tane kanalı var. Ve devletin kasasından da devamlı beslediler. Belediyelerin kasasından beslediler. Bilmem. Zannediyorlar ki hepsi kendileri gibi.
Demek ki bunların halkta karşılığı var abi. Yani sandık sonuçlarına bakınca bunun yansımasını görüyoruz ya da bunu böyle mi yorumlamak lazım bilmiyorum tabii.
Yani şu an şurada 20 kişiye sorsan, tamam mı? 98 kişisi, 20 kişiye sorsan 98 kişisi İmamoğlu hırsız der. Çünkü 98'i o televizyon izliyor. Kumandayı değişti mi? Değil mi? Bu adam gelir İmamoğlu hırsız der, döner gelir bir daha der İmamoğlu hırsız der. Abim der bak. Sosyalist bıyıklı olmasına rağmen vallahi o bile der. Çünkü niye? 98 tane kanal izliyor. Hepsinin İmamoğlu hırsız diyor. İki tane kanal var. Doğru düzgün mücadele etmeye çalışan bunlarla. Onların da sponsorları zayıf, maddi imkanları zayıf ve devlet desteği yok. TRT'de bile AK Parti'ye, MHP'ye ayrıldığı kadar vakit diğer partilere ayrılıyor mu?
Zaten geçtiğimiz seçim bu ortaya çıkmıştı.
Büyük adaletsizlik var mı?
Ya bakın, Adalet ve Kalkınma Partisi dediğim bir adamın, yani bir partinin adaletten bahsedebilme hakkı yok ya. Bu kadar kötü bir şey olabilir mi? Yani en adaletsiz adam veya en adaletsiz parti. Böyle bir şey var mı? Abi TRT benim kurumum. Ben vergi veriyorum. Her ne kadar AK Parti'yi yayınlıyorsa o kadar da CHP'yi yayınlasın istiyorum. O kadar da İYİ Parti'yi yayınlasın istiyorum. O kadar da MHP'yi yayınlasın. O kadar da DEM'i yayınlasın. O kadar da Hizbullah'ı yayınlasın. Hüdapar'ı yiyorsa. Gerçi yiyor bunlar, her şeyi maşallah yaptılar. Hala yapıyorlar da. Yapıyorlar. Yapsınlar abi. Devam etsinler ama hepsini eşit yapsınlar. Halk doğruyu görsün. Hizbullah'ı da anlatsın. Hüdapar olarak. AK Parti'yi de anlatsın. Zamandaki Fethullah hocalarını da anlatsınlar. Şimdiki Abdullah Öcalan abilerini de anlatsınlar. Anlatsınlar abi. Bakın her zaman bir terörist lidere AK Parti ihtiyaç duydu. Neden abi? Neden? Daha düne kadar Fethullah'ı övüyordu. Sonra Hizbullah'ı övmeye başladılar. Baktı Hizbullah da kurtarmıyor. Şimdi Öcalan'ı övüyorlar abi. Niye bu iktidar partisi her 2 senede bir kendini yeni bir terörist lider atıyor? Neden yani? Neden abi? İlk önce bunları düşünecek halk. İktidar koltuğunda durabilmek için niye bunlar durmadan bir PKK liderini veya bir FETÖ terör örgütü liderini veya atıyorum Hizbullah liderini övmek zorunda kalıyor? İlk önce halk bunları bir düşündüğünde cevabını bulur zaten.
Peki öngörünüz var mı abi bu seçimlerle alakalı?
Var.
Ne olur?
Var.
Bizi ne bekliyor?
Abi Millet Parkı'na gitsinler. Kekle çayı beklesinler. Çayla kek geliyorsa tamam mı? Aynı partiye oy vermeye başlasınlar. Gelmiyorsa çayla kek vermesinler o partiye oy. Çünkü bizim halkımıza çayla, kekle, makarnayla kandırdılar kardeşim. Başka bir şeyle. Sen ayda 20 tane kitap okuyacaksın, sana zorunluluk getiriyorum demediler. Zaten amcana da söylesen okumaz. Anlatabiliyor muyum? A Haber neyi söyledi? O ona inanır. O onu bilir. Kadir Mısırlıoğlu zamanında ne konuştu? Atatürk'ü nasıl kötüledi? O ona inanır. Onu anlatır. Tamam mı? Çünkü bunlarla bizi kafamızı vura vura çürüttüler. Mustafa Kemal Atatürk'ü çürüttüler. Soğukta, karda, kışta ne mutlu Türk'üm diyen çocuk neslini tükettiler. Körelttiler. Cuma günleri okunan İstiklal Marşı'nı körelttiler, tükettiler. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla her şeyi bitirdiler. Bu halk şunu bekliyor. Parkta kek gelse, çay gelse yesek. Çünkü Bahçeli en son Millet Parkı'nda yuvarlanın dedi. Kekte şey gelecek dedi, çay gelecek dedi. Hala gelecek diye bekliyorlar. Ama CHP'li belediyeler veriyor. Bak 40 liraya kent lokantalarında gariban et yiyebiliyor.
Kent lokantaları.
Ve atanan kayyum ilk önce kent lokantasını kapatıyor. Çünkü niye? Türk halkı et yiyor ya. Olur mu öyle bir şey? Yememeli. Hayır yiyemez. Türk halkı et yiyecek kim ya? Kim abi? 40 liraya bir de. Aa imkansız. Anlatabiliyor muyum? Türk halkı et yemeyecek abi.
Türk halkı dengeli beslenmeyecek. Makarna yiyecek sadece. Tamam mı? Beyin hücreleri yeteri kadar çalışmayacak. Sadece belli bir kanal izleyecek. Belli nakaratları dinleyecek. Türk halkı abi dengeli beslenmeyecek. Kent lokantasında ya da başka bir yerde.
Affedersin abi de bakanımız da diyor ki ben de okumuş insan ne yapayım, bana cahil lazım diyor.
Ha. Onu anlatıyoruz zaten biz de. <laughs> Onu anlatıyoruz. Onu anlatıyoruz zaten biz de. Ya bakın şimdi o kadar insanımız var ki herkesin artık sağlık sorunu var. Herkese hasta ettiler. Eskiden bakın kendi dondurmalarımız vardı. Mahallede mutlaka bir dondurma imalatçısı vardı. Hepimiz orada gider külahtan dondurma alır yerdik. Şimdi Algida'ya mecbur bıraktılar abi. İçinde ne olduğu belirsiz. Yahudi sermayeleri, kola içeceksin. Dondurma yiyeceksin. Hepimiz hastayız abi. Kimimizde obezite var. Kimimizde kalp problemi var. Kimimizde tansiyon var. Kimse sağlıklı değil bu ülkede. Beyin sağlığı hiç yok zaten. Sağlıklı beyinleri hepsini göç etti zaten. Giderlerse gitsinler dedi ya en kaliteli doktorlarımıza. Hepsi gitti. Şu an 8-10 bin dolar maaş alıyorlar başka ülkelerde. Veya 15 bin dolar. Gitti zaten.
Var mı başka ekleyeceğiniz
Mesela 2 ay önce de ameliyat oldum. Antalya'da ameliyat olacaktım. Stajyer doktor ameliyat edecek dediler. Yani stajyer doktor şu demek. Benim kızım araba kullanıyor ama benim kadar profesyonel değil. İstanbul trafiğinde ben kızıma araba vermem. Yani düşün, İstanbul trafiği gibi bir yerde benim kızım araba sürüyor, ben de onun yanında oturuyorum gibi düşünelim. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla böyle bir doktor beni ameliyat edecek. Edemez abi. Gittim Denizli'de hala mevkisini, makamını koruyan doktorlar da ameliyat olmak. Halbuki çok basit bir ameliyattı. Ama niye stajyerden olayım abi? Anlatabiliyor muyum? Niye stajyerden olayım? Gittim, kaliteli doktor kalmadı Antalya'da. Ya özel hastanelere gittiler ya yurt dışına gittiler. Bu memleketimizi, bu memleketimizin okumuş insanlarını, beyinlerine sahip çıkalım. Kimsenin diplomasını iptal ettirmeyelim. Bu İmamoğlu için değil. Bu doktor Mehmet Haberal da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Kimsenin diploması iptal olmasın kardeşim. İlk organ naklini yapan adam bu ülkede terörist diye cezaevine girdi. Bakın yapmayalım. Bu adamlara sahip çıkalım. Beyin göçünün önüne geçelim. Bu diploma hırsızlığının önüne geçelim. Bu aday hırsızlığı başladı. Artık oy çalmıyorlar. Direkt adayı çalıyorlar, cezaevine atıyorlar. Bu aday hırsızlığının da önüne geçelim. Yapmayalım. Tamam? Bunlara sahip. Cezaevinden çıktı Tayyip Erdoğan bu memlekette bir yere geldi. Aynısını inşallah Rabbim İmamoğlu'na nasip eder diye yani düşüncem var. Onun için de uğraşıyorum. Vallahi destekliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne artık arkadaşlarıma bile götürüp üye yapacağım diye uğraşıyorum. Sahip çıkacağız. Abi ezilen kim varsa sahip çıkacağız. Çünkü Hazreti Ali, Hazreti Muhammed hep bize bunu emretti abi. Allah'ın buyruğu olarak ezilenin yanında olun, zalimin karşısında olun dedi. Firavun'un karşısında nasıl durdularsa Musa zamanında biz de abi şu an AK Parti'nin karşısında durmak zorundayız. Herkese teşekkürler, sağ olun.